Açıklama kısmına Discord adresimizi bırakıyorum. Tıklayıp gelebilirsiniz ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Plaka yerli bak, sırtı terli, çok da başı dertli, o ne olacak? Wow wow wow.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.
Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Hele ninna olasan, Allah'dan bulasan. Eğer anayı vermezse evde bekar kalasan. Ninna ninna, bizi yolda bıraktı, verem kanser olasan. Ninna ninna. Kara üzüm habbesi, la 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 canım, esmin sevmez herkesi, esmer sen güzelsen.
Yeter, yeter.
Musta olsun, la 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 canım.
Kurbanın olayım. Bak her şeyi yaparım yeter. Serdar ağa.
Kara habbesi.
Herçi dil singê te da yara her.
Ya Müslüm Baba şimdi koyacak. Geliyor. Hazır ol. Benim dinle. Ateş kardeş. Sen bu alemde yenisin. Bir senedir buralarda geziyorsun ama abin 20 senedir bu alemde kardeş. Bilgin olsun. Haberin olsun. Zenci kardeşlerim için. Sana gelsin zenci kardeşlerim için. Irkçılık yapma, ibnelik yapma. Irkçılık yaparsan ibne olursun. Şerefsizlik yapma, götlük yapma. Bunları yaparsan haysiyetsiz olursun.